Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Siebel, Zeus, Atlas gibi uygulamalarımıza nasıl erişim sağlayacağız adım adım göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle FortiClient uygulamasını indiriyoruz ve buraya şu kısma tıkladıktan sonra, kurulumu gerçekleştirdikten sonra şu kısma tıklıyoruz. Şu kısma tıkladığımızda böyle bir sayfa karşımıza çıkacak. Buraya connect vpn.vodafone.com.tr diyoruz. Burayı yazdıktan sonra arkadaşlar kopyalıyoruz. İkinci boşluğa değil, üçüncü boşluğa aynısını yapıştırıyoruz. Daha sonra save diyoruz arkadaşlar. Save dedikten sonra böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Buraya user ve şifremizi giriyoruz. Bir dahaki girişlerde yine şifre ve user girmemek adına save password diyoruz. Bu tiki koyuyoruz. Otomatik bağlanma seçeneğini tıklayabilirsiniz. Ya da arka planda sürekli açık kalmasını istiyorsanız always up diyorsunuz. Sonra connect diyoruz arkadaşlar. User ve şifremizi girdikten sonra cep telefonumuza Vodafone tarafından gönderilen bir mesajı gireceğiz. Token code diye geçiyor. Hemen giriyorum. Girdikten sonra OK basıyoruz. Ve bağlanmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bağlantımız kuruldu. Sayfayı küçültüyoruz buradan. Ve Chrome tarayıcısını açıyoruz. Google'a Citrix Recover diyoruz. Burada çıkan sonuçta Download Citrix Recover bir kez tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza sayfayı biraz aşağı indiriyoruz. Recover for Windows yazıyor. 4.12. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Kurulumunu gerçekleştirdiğinizi varsayıyorum. Tekrar Chrome uygulamasına, Chrome tarayıcısına giriyoruz. Buraya redagent.vodafone.com.tr diyoruz. Enter diyoruz. Çıkan sayfada user ve şifremizi tekrar giriyoruz.
Girdikten sonra şöyle bir sayfa karşımıza çıkacak arkadaşlar. Buradaki bende otomatikmen açıldı arkadaşlar. Hemen göstereceğim tekrar. Şöyle bir şuraya böyle bir pencere çıkacak. Eğer favoriler bölümünde görmezseniz şu kısma, desktop kısmına basıyorsunuz. Burada çıkıyor arkadaşlar. Bu ekrana bir kez tıkladığınızda sağ altta görmüş olduğunuz gibi böyle bir pencere çıkıyor. Pencere çıktıktan sonra buraya OK diyoruz. Evet, ekranımız karşımıza çıktı arkadaşlar. Buradan zaten ne yapacağınızı buradan biliyorsunuz. Chrome uygulaması üzerinden Zeus'u, Atlas'ı falan açabilirsiniz. Burada ICCB, ICRM ekranlarını şu uygulamalardan açabilirsiniz. Ve Siebel'a da sol altta Internet Explorer seçeneği var. Oradan tıklayarak da giriş sağlayabilirsiniz. Pencereyi küçültmek istiyorsanız şu yukarıdaki oka bir kez tıklıyorsunuz. Burada Windows diyor. Windows'a bir kez tıklıyorsunuz. Pencere küçülmüş olacak. Arka planda sizin kendi bilgisayarınızın arayüzü görünürken burada sanal bilgisayarda işlemlerinizi sağlıyorsunuz. Çıkmak için de, log off yapmak için de CTRL Alt Del seçeneğini tıklıyorsunuz. Buradan log off'u işaretlediğinizde sistemden tamamen çıkış yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.